EGEHÜRBAKİŞ TV ekranlarında yayınlanmakta olan Haftaya Bakış programına hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan elektrik zammı açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada elektrikte 210 kWh'e kadarki düşük tarife ve 210 kW'ın üzerindeki yüksek tarife rakamları vatandaşımızın lehine yeniden değerlendirilecektir dedi.
50 kilowatt olan en düşük tarife dilimini 210 kilovata yükseltmek suretiyle nispi bir rahatlama sağlamıştık. Yapılan analizler Ocak ayı itibariyle tüketicilerin %64'ünün düşük tarifeden faydalandığını, %36'lık bir kesimin de üst tarifeden fatura ödediğini göstermektedir. Bugünkü toplantımızda vatandaşlarımızı daha da rahatlatacak yeni adımların kararını aldık. Öncelikle 210 kilowatt saate kadarki düşük tarife ve 210 kilowatt saatin üzerindeki yüksek tarife rakamları ilgili kurumlarımız tarafından vatandaşlarımız lehine yeniden değerlendirilecektir.
Yıkıcı zamların önüne geçmek zorundayız. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin meclis grup toplantısında konuştu.
Yüksek elektrik ve doğalgaz faturaları ile artan gıda fiyatlarının insanımızın umutlarına gölge düşürmesine, ısmarlama, ısınmalara ve beslenmelerine ket vurmasına sessiz duramayız. Bize göre makul sızlanmalara, meşru yakınmalara, haklı taleplere şüphesiz kulak verilmelidir. Bilhassa elektrik ve doğalgaz fiyatlarının yıkıcı artışlarının önüne geçmek zorundayız.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'de tarihe imza attı. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu İzmir'de temel atma töreninde konuştu.
Gerçekten de huzuru getireceğiz. Bu ülkede adaletin olmadığını biliyorum. Bu ülkede binlerce çocuğun yatağa aç girdiğini biliyorum. Bu ülkede büyük kaynakların beşli çetelere tahsis edildiğini biliyorum. Bu ülkede milyonlarca gencimizin işsiz olduğunu biliyorum.
Bu ülkede evlerde huzurun olmadığını, büyük ölçüde evlerde huzurun olmadığını biliyorum. Bu ülkede geçinmenin de çok zor olduğunu biliyorum. Ama bütün bunlara rağmen diyorum ki moralinizi bozmayın. Sandık gelecek ve göndereceğiz onları. Demokrasi için de göndereceğiz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Buca Belediyesi'nin ek binasını açtı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Buca Belediye Başkanı Erhan Kılıç ile birlikte Buca Belediyesi'nin Mustafa Kemal Mahallesi'ndeki ek hizmet binasını hizmete açtı. CHP lideri yeni binada yer alan nikah salonunda Elif Karaman ve Erdoğan Demir çiftinin nikah şahitliğini yaptı.
Daha önce söyledim, evin gerçek sahibi Evin Hanım'ı izin verirseniz evlilik cüzdanını Evin Hanım'a takdim edelim. Ömür boyu tekrar mutluluklar diliyorum.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin yeni il binasını açtı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin İzmir İl Başkanlığı'nın yeni hizmet binasının açılışını gerçekleştirdi. Elektrik faturalarını kayıp ve kaçağın az olduğu bölgelerde indireceğiz. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu.
Biz ise İYİ Parti iktidarında bu şirketlerin faaliyetlerini ve yatırımlarını denetleyerek maliyetlerini şişiren, altyapı yatırımlarını yapmayan, sözleşmeye aykırı davranan şirketlerin sözleşmelerini iptal edeceğiz. Ayrıca fiyat eşitleme mekanizmasını kaldırıp bölgesel tarife uygulamasına geçerek elektrik faturalarını kayıp kaçağın az olduğu bölgeler için düşüreceğiz.
Türkiye'nin en kapsamlı otomobil müzesinin İzmir'de olduğunu biliyor musunuz? İzmir'in Torbalı ilçesindeki Türkiye'nin en kapsamlı klasik otomobil ve motosiklet müzesi olarak nitelendirilen K Museum, dünya otomobil tarihine ışık tutan motorlu araçlara ev sahipliği yapıyor. Çoban aranıyor ama bulunamıyor. Yaklaşık 60 milyon koyun ve keçiyle küçükbaş hayvancılığın en önemli merkezlerinden olan Türkiye'de yetiştiriciler asgari ücreti aşan maaş imkanlarına rağmen çoban bulamamanın sıkıntısını yaşıyor. Sırada azmin elinden hiçbir şey kurtulamayacağını anlatan bir haberimiz var.
Reçel işinde aldığı ilk siparişi evinin balkonuna kurdu. Ocakta satın aldığı ikinci el tencereyle hazırlayan İzmirli kadın girişimci Bedirhan Uslu, devlet desteğiyle açtığı imalathanede ürettiği reçelleri Fransa'ya ihraç etmenin ve 4 kadına istihdam sağlamanın gururunu yaşıyor.
Reçel yaptım küçük numunelerde. Google amcaya sordum. İzmir'in en ünlü kahvaltı salonları. Tabii önüme döktü 3-4 tane. 2 tanesinden randevu aldım. Arabayı kiraladım, gittim. İlk gittiğim yer bana merdiven altı muamelesi yaptı. Çok ağladım, çok üzüldüm. Aşırı derecede kendimi çok kötü hissettim ama yılmadım. Öbür tarafa gittim. Fatih Bey'e binlerce kez teşekkür ediyorum. Fatih Bey aşçısını çağırdı, beğendiler. Patronla konuşalım Bedirhan Hanım, size bilgi veririz dediler. Ben tekrar geldim geri. Beni aradılar 2 gün sonra. Gittik, fiyat anlaşması yaptım. 100 litre reçel söylediler. Ağlaya ağlaya Ödemiş'e geldim. İnanamadım.
İzmir depreminde hayatını kaybeden ikizler unutulmadı. İzmir'de 30 Ekim 2020'de meydana gelen depremde hayatını kaybeden 15 yaşındaki ikiz kardeşler Çınar ve Sayra Alpgündüz doğum günlerinde kabirleri başında anıldı.
Bu sene dedik ki madem Sayra ve Çınar aramızda yok, o halde Sayra ve Çınar'dan dünyadaki bütün çocuklara hediyelerimiz olmalı. Biz bu doğum gününü bütün dünya çocuklara kutlamalıyız diyerekten böyle bir yola çıktık. Ne yaptık ilk önce? Afrika Malawi ülkesi, dünyanın 4. fakir ülkesi. Kuzenimle ve bir dernekle beraber, Mahmut Ensari Bey'le beraber bir projenin içerisinde kendimizi bulduk doğal bir şekilde. Malawi ülkesinin 4 tane köyünü seçtik. Bu köylerden bir tanesini Sayra ve Çınar adı altında 250 tane tropikal meyve fidandan oluşan mango, ananas, avokado meyvelerinden bir meyve bahçesi yaptık. Çünkü amacımız burada biraz da sürdürülebilir projeler yapmaktı. Hani sadece götürüp karnını doyurmak, ihtiyacını almanın dışında bir kavram olsun. O ağaçlar büyüsünler, meyveleriyle beslensinler. Tabii yetmedi. İçine girince daha da farklı şeyler görüyorsunuz. Her köyde 250-300 tane çocuk var ve bu çocukların ayakları çıplaktı, oyuncakları çamurdandı, üstlerine giyecekleri kıyafetleri yoktu. O zaman dedik biz bunları da birazcık üstlenelim, çocuklarımızı sevindirelim, sadece meyve ağacı olmasın. Başka bir köyün çocuklarına 250 tane terlik aldık. Bir başka köyün 250 tane çocuğuna ise oyuncak aldık.
SMA hastası Ela Beyazgül için havalandılar. İzmirli paramotorcular Amasya'da yaşayan SMA hastası 15 aylık Ela Beyazgül için uçuş gerçekleştirdi.
15 aylık ve kampanyamız 9 aydır devam ediyor. Şu an %51'e ulaştık. Kampanyamızın kalan %49'luk kısmını da bir an önce tamamlanmasını ve Ela'nın tedavisine ulaşmasını istiyoruz. Bunu
Muğla'da badem ağaçları çiçek açtı. Muğla'nın Datça ilçesinde çiçek açan badem ağaçlarının oluşturduğu güzel görüntü görmek isteyen çok sayıda kişi bölgeye akın etti. Arif Şentürk vefat etti.
Dinamın tabani, yabanidir yabani, ya alırım abla. Suluydu. Bu gelirdi, canı sıkılırdı, alırdı sazı. O çalar ben okurdum. O çalar ben okurdum. Çiçek açar bahar ile, herkes sarılmış yar ile, ey ama yağmur.
Kılınan cenaze namazının ardından Arif Şentürk Yedikule Mezarlığı'nda defnedildi.
Benim nefesim, benim oksijenim. Yani türkü denince benim her şeyim.
Kıraç İzmir polisine teslim edildi. Yeni nesil kriminal inceleme aracı Kıraç ile 13 olay yeri inceleme aracı düzenlenen törenle İzmir İl Emniyet Müdürlüğü bünyesinde hizmete girdi.
Müdürlüğümüze suç ve suçlularla daha aktif, daha etkin bir şekilde mücadele edebilmesi amacıyla burada hem olay yeri inceleme araçlarının teslimatı hem de yeni geliştirdiğimiz kriminal inceleme aracının teslimat işlemlerini yapacağız. Emniyet Genel Müdürlüğü Kriminal Daire Başkanlığı olarak da olay gerçekleşmişse gerçekleşen olayın hızlı bir şekilde aydınlatılmasında biz burada İzmir Emniyetine destek vereceğiz. İçerisinde kimlik tespitine yarayacak cihazlar var. Ola ki bir afet olayı olduğunda kriminal inceleme aracıyla olay yeri inceleme aracı birbirlerine entegreli bir şekilde çalışacak. İçerisinde bulunan kimlik tespit cihazlarıyla anlık afete maruz kalmış vatandaşımızın kimliğini ya da şöyle söyleyeyim, afet olayı gerçekleşmiştir, konuşamayacak durumdadır ya da sağır dilsizdir, akli dengesi kayıp olan şahıslarımızın da anlık bulunmasını olay yerinde sağlayacak araç.
Yangında ölen ikizler İzmir'de toprağa verildi. Kula ilçesinde yaşayan Hatice ve Ramazan Atalan'ın evinde çıkan yangında ölen 3 yaşındaki ikiz kardeşler Halil İbrahim Atalan ve Yusuf İmran Atalan'ın cenazesi İzmir Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işlemlerinin ardından yakınlarının tarafından teslim alındı. İkizlerin cenazeleri Hava Şehitleri Kadifekale Camisi'nde kılınan namazın ardından Buca Kaynaklar Mezarlığı'nda defnedildi.
Ambulans çağır dedi.
Ben de hemen yola çıktım. Sanayideydim zaten. Yolda gelirken ambulans aradım. Geldiğimde de çocuklar cansız bir şekilde şurada karşıda evden dışarıya çıkartmıştı babaları. Derhal hastaneye yönlendik zaten saniye geçirmeden. Hastaneye gittik. Bütün müdahalelere rağmen çocukları kurtaramadık. Allah rahmet eylesin.
Kiraladığı evden camiye doğru tünel kazdı. Ama neden? İzmir'in Menemen ilçesinde bir süre önce kiraladığı evin altından tünel kazarak Ulu Cami'ye ulaşmaya çalışan kişi gözaltına alındı. Göztepe Hatayspor karşısında kaybetti. Spor Toto Süper Lig'in 25. haftasında deplasmanda Atakaş Hatayspor'a 2-1 yenilen Göztepe Teknik Direktörü Nestor El Maestro Yeni Hatay Stadı'ndaki karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında konuştu.
Second half in the 3-5-2, we looked like ourselves, at least from the compactness and from the fight and from the duels. And we can say, it was close in the end, and we can say we were unlucky in some situations, and we can say they scored an extraordinary goal, which will not happen every week. But the truth is, you play like we played the first half, you go into half-time at 2-0, you're not going to win many matches.
Bugünkü maçta iki farklı yarı vardı diyebiliriz. İlk yarı açıkçası çok kendimiz gibi oynamadık. İkinci yarı daha sonrasında 3-5-2 gibi bir sistemle sahadaydık ve gerçekten bu sefer kendimiz gibi bir oyun oynamaya, kendimiz gibi mücadele etmeye başladık. Maçın sonucuna bakacak olursanız bir puana aslında çok yakındık ama bazı şanssızlıklar da sahada peşimizi bırakmadı diyebiliriz. Çok sıra dışı farklı bir gol yedik. Ama şunu söyleyebilirim ki ilk yarı gibi oynadığımız zaman galibiyetlere uzak oluruz. Fakat ikinci yarıda gerçekten kendimiz gibi bir oyun oynadığımızı söyleyebilirim.
Sorusu olan var mı? Çok teşekkür ediyoruz.
Spor salonunu ne hale getirmişler? İzmir'de düzenlenen operasyonda yakalanan 1 milyon 472 bin kaçak sigara ile 12 milyon 100 bin makronun eski bir okul binasının spor salonunda saklandığı öğrenildi. İzmir'de gol sesi çıkmadı.
Spor Toto Süper Lig'in 25. haftasında ağırladığı Çaykur Rizespor'la golsüz beraber kalan Altay'ın teknik direktörü Serkan Özbalta alınan sonuca rağmen iyi bir yolda olduklarını belirtti.
Çok farklı bir hale geldi. Bugün tabii oynadığımız rakip direkt potada olan direkt rakiplerimizden bir tanesi. O açıdan çok önemli bir müsabakaydı. Maçın öncesinde de bu bilinçteydik zaten. Oyuncular da bu bilinçteydi. Geçen hafta iyi bir mücadele, iyi oyun vardı. Bu hafta tabii 15. günümüzü doldurduk biz bugünkü maçla beraber. Biraz zamanla yarışıyoruz. Bir şeyleri sahada yansıtabilmeleri adına, <clears throat> bir şeyleri sahada yansıtabilmeleri adına uğraş veriyoruz ve oyuncularımdan çok ciddi bir fedakarlık alıyorum. Çok disiplinliler, ciddiler. Bulundukları konumdan bir an önce daha steril, sağlıklı bir ortama, daha huzurlu bir ortama çıkmak için bizim söylediklerimizi can kulağıyla dinleyip sahada da özveriyle yapmaya çalışıyorlar. O anlamda bugün aslında o 15 gündür bu kısa zamanda gösterdikleri çabaların bence meyvesine oyun anlamında aldıklarına inanıyorum. Skor bazen evet sizi mutlu etmez ama gidişatta sonuçta 2 haftada alınan 4 puan, yenilmeyen gol, bu da takıma bence ekstra bir güven verir. Bir şeyleri başarabilme, güvenini arttırma, morali arttırma. Demek ki çabaladığın zaman, iyi mücadele ettiğin zaman, istediğin zaman o top kaleye girmeyebiliyorun da mesajını kamuoyun, spor kamuoyuyla da paylaşmış oldular bence bugün. O anlamda aslında iki takımı da tabii ki tebrik ediyorum. Sonuçta zor maçlardır, stresli maçlardır. Ligin boyu çok kısaldığı bu haftalarda ciddi mücadele olduğuna inanıyorum. Buradan oyuncularımı tebrik ediyorum. Bir parantezde taraftarı açmak istiyorum. Gerçekten çok coşkulu idiler. Onlara buradan çok çok teşekkür ediyorum ki maçtan sonra o bağrına bastı oyuncuları ve bizleri bağırlarına bastılar. Tribünlere çağırdılar. Gerçekten Altay takımına yakışır taraftar olduklarını, bizim onlarla bir bağ kurduğumuz 15 gündür konuşmalarımızda ve onlardan aldığımız dönütlerde onu görmenin verdiğinde mutluluğu yaşıyorum şu anda. Hafta sonu da Beşiktaş müsabakası, oraya artık sağlıklı, sağlam bir şekilde gidip iyi oyun, 3 puanla dönmek istiyoruz.
Bu haftalıkta Haftaya Bakış programının sonuna geldik. Bir sonraki programda tekrar sizlerle birlikte oluncaya kadar Allah'a emanet olun.